Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman'a. Bugün kuzenimin hesabındayım. Yıldız gücünü çıkarttık sonunda Barley'e. Şimdi kendi hesabıma geçiyorum. Yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. Şu anda kendi hesabımdayım. Kendi hesabıma bugün hiç girmedim. Çünkü çoğunlukla kuzenimin hesabındayım ben. Bir sürü aksesuar gelmiş. Vay arkadaş. Aa, hayran Emz gelmiş. Oha, 109 gün boyunca burada mı? Amma çokmuş. 109 gün. Bir bakayım. Deneyeceğim. Başka <laughs> çarem yok. Bu arada deneme mağarası değiştirildi, artık adı Star Park. Ne yapıyor arkadaşlar o? Fotoğraf makinesinden bir şey atıyor büyük ihtimal. Ya da telefonundan atıyor sanırım. Ultiyi değiştirseler iyi olur. Ben çok beğenmedim ultiyi yani. Onu söyleyeyim. Şimdi şurada deneyeceğim ultiyi, bakalım. Şimdi size Colette'i göstereceğim arkadaşlar. Onun için bir dakika beklemelisiniz. Bir dakika. Colette'i gösteriyorum hazırsanız. 1, 2, 3. Böyle bir şey. Colette. Bu da kötü Colette. Aslında şeytan Colette yapsalar güzel olurdu. Şeylerine bakalım. Aa, bunları daha getirmemişler. İçim rozet kolay kolay. Buraya rozet paketi gelmiyor ki hiç. Bilmiyorum neden böyle oldu. Ama bir sürü bunu 40 karakteri tamamlarsa çok güzel olurdu. Ben size yeni gelen kostümleri göstereyim. Şöyle yukarıdan başlayalım. Şöyle gelmedi. Nita gelmedi. Burak gelmedi. Danimarka gelmedi. Emzo bu geldi. Elindeki fotoğraf makinesiyle ateş ediyormuş arkadaşlar. Emzo geldi. Demin denedik. Bu ne? Atomic El Primo. Çok beğenmedim yani. Güzel diye söyleyemem ama idare eder. Barley'e gelmedi. Poco'ya geldi.
Poco Star diye bir kostüm geldi. Hiç denemedim açıkçası, söyleyeyim size. Rosa'ya gelmedi. Başka hangi karakter? Heh. Piper'a gelmedi ama Piper artık eldiven takıyor. Pam'in tareti küçüldü. Frank'e gelmedi. Bibi'ye gelmedi. B'ye hiç gelmedi. Zaten geçen güncellemede geldi. B'ye gelmedi. B'ye gelmedi. Nani'ye. Gene Mr. P. O Sprout'un animasyonu değişti. Bu var. Hazırsanız yeni kostümü gösteriyorum Sprout'un. Astronot Sprout. Ben bunu denedim. Çok güzel bir kostüm.
For the win. Nap time.
Şekerci Sandy gelmiş. Kalıcılar. İşte bugünlük videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Aa, bir dakika. Her doğduğunda Spike başka bir şeyle doğuyor arkadaşlar burada. Neyse, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.